Hepinize merhabalar Futbol Yus ailesi. Yeni bir programdan hepinize merhabalar. Bu programımızın konusu milli takımımız Euro 2024'te nasıl bir kadroyla sahaya çıkmalı? Grupta şansı var mı? Hepsini konuşacağız. Kaç puan toplar? Hepsine tahminlerde bulunacağız ve sizlere aktaracağız. İyi seyirler. Şimdi gelelim milli takımımızın grubuna. Şimdi Gürcistan'da hem ilk maç hem rövanş ben 6 puanı söke söke alacağımızı düşünüyorum. Şimdi Türkiye Portekiz. İki maçta da beraberlik olur. 2 puan da oradan alırız. Türkiye Çekya. Oradan 6 puan alırız abi. 14 puan. Mis. Biraz abartı oldu diyenler olacak ama bence olmadı. Hayaller kurmak için vardır. Hayallerimizi kuralım. Artık gerisine bakacağız. Şimdi gelelim abi kadromuza. Kadromuza kimler olmalı? İlk 11'imiz animasyon şeklinde sizinle. Tabii ki kaleye Mert Günok. Sağ beke Zeki Çelik. Stoperler Merih Demiral ve Abdülkerim Bardakçı. Sol bek tabii ki de Ferdi Kadıoğlu. Sol kanat Barış Alper Yılmaz. Sağ kanat İrfan Can Kahveci. Fotoğrafını bulamadım İrfan Can'ın. İsmini bulamadım yani. Orta saha Arda Güler abi tabii ki Madrid'de iyi bir performans sergiliyor. Onun yanına Hakan Çalhanoğlu. Forvetler Semih Kılıçsoy tabii ki de. Onun yanına da Kenan Yıldız. Evet, kadromuz bu şekilde. Ben bu videoyu Perşembe günü çekiyorum. Bugün de Beşiktaş'ımızın kupa maçı var. Başarılar diliyoruz ve sizlere diyoruz ki hadi ya gel kalbime yatı ya. Bir videonun da sonuna geldik. Desteklerinizi bekliyorum. Yakında Türkiye'nin ve sosyal medyanın en iyi futbol sayfası olmak için adımlarımızı en iyi şekilde atacağız. Sizlere güvenimiz tam. Biliyorum belki hayaller fazla ama biz hayallerimizi kuralım. Olup olmaması Allah'ın takdirine kalmış. Ama hayırlısı neyse olsun. Bugün o kupayı alacağız.
Biz o kupayı alacağız arkadaşlar. Başka çaremiz yok. Euro 2024'te de milli takımımız bizi en iyi şekilde gururlandıracak ve iyi bir şekilde belki de çeyrek final, yarı final çıkarsak bizim için çok güzel olacak. Belki final. İmkansız değil ya. Bu ülke neleri başardı. Yine yaparız. Yine olur. Zamanında az mı başarılar elde ettik biz? Nihat Kahveci vardı, Semih Şentürk vardı, ondan sonra başka kim var diye biraz sallamış olabilirim ama başaracağız, başaracağız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Seviliyorsunuz dostlar.